Subhanallah ve bihamdihi estağfurullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Cennetin gülleri, Resulü Ekber'in bülbülleri, Allah'ın dostları. Müslümanlar Allah'a kullukta niçin başarılı olamadı? Çünkü iki nedenden dolayı başarılı olamadı. Bir, Allah'ın sevgisini kendimize ve çocuklarımıza ve insanlığa öğretemedik. İkincisi de Allah'ın korkusunu kendimize, çevremize, çocuklarımıza ve insanlara öğretemedik. Allah'ın korkusu nasıl olur? Bir ticarethaneyi düşünün, elektronik kepenkler yaptırıyor camlarına. Neden yaptırıyor, böyle bir önlem alıyor? İş yerini kaybetme korkusundan. Adam iş yerine muhasebeci tutuyor, avukat tutuyor, güvenlik tutuyor. İşte alarmlar koyuyor, barkodlar koyuyor, yazılımlar koyuyor. Bütün bu önlemlerin sebebi nedir? Kaybetme korkusu. Demek ki korku nereden geliyor? Kaybetmekten. Adam bir kadını sevdiğinde veya bir adamı sevdiğinde çirkin huylarını göstermez ona. Hep güzel yönlerini gösterir. Hikmeti nedir? Kaybetme korkusu. Demek ki korku şiddetten gelmiyor. Yani şiddeti cezalandırmaktan gelmiyor. Eğer ceza terbiye etseydi hapishanede çıkan insanlar rehber olurdu insanlara. Adam 40 yıl, 20 yıl ceza yatıyor, çıkıp çıkmaz hemen tekrar aynı suçu işliyor. O hapishanenin cezası onu terbiye edemedi. Çünkü niçin? Korku kaybetmekten gelmedi. Sadece cezaya ceza ile karşılık verdik. Demek ki şiddete şiddetle karşılık, cezaya ceza ile karşılık verildiğinde o onu terbiye etmez. Kaybetmekten gelir. Düşünebiliyor musunuz? Bir anne dese ki çocuğum beni üzme babana söylerim. Çocuğun babasıyla olan ilişkisi her geçen gün bozulur. Babasına olan muhabbeti, yakınlığı uzaklaşır. Ama babası dese ki, annesi dese ki oğlum beni üzme, baban geleceği zaman seni odaya kilitlerim, babanı göremezsin. Bu sefer çocuğun babasına olan hayranlığı, sevgisi artar. Babam görülmesi gereken bir adam. Annemi üzmeyeyim de babamı görmekten mahrum olmayayım. Demek ki bütün bunlar neyi gösterdi? Bütün korkuların kaynağı neymiş?
Kaybetme korkusu. Devlet ne yapar? Hudutlarına asker koyar. Vatanını işgale karşı korumak için. Yani demek ki kaybetme korkusu insanları tedbirlere ve önleme itmiştir. Zina yapmayayım, Allah'ı kaybederim. Hırsızlık yapmayayım, Allah'ı kaybederim. Yalan söylemeyeyim, Allah'ı kaybederim. Aldatmayayım, Allah'ı kaybederim. Zina etmeyeyim, içki içmeyeyim, kumar oynamayayım, kul hakkına girmeyeyim ve Allah'ımın istemediği hiçbir şey yapmayayım. Allah'ımı kaybederim. Gördünüz mü? Allah'ı kaybetme korkusu günahları terk ettirdi. Şu zikri yapayım, şu ameli yapayım, şu orucu tutayım, şu sadakayı vereyim, şu zekatı vereyim, teheccüde kalkayım, kuşluğu kılayım. Allah'ım bu amelleri çok sever. Allah'ımın sevdiği amelleri yapayım, istiğfar yapayım. Bak gördünüz mü? Allah'a yakın olabilmek için, Allah'ı daha çok sevebilmek için amellere sarılmaya başladı. Demek ki biz kendi nefsimize ve çevremize ve çocuklarımıza Allah'ı kaybetme korkusunu hakim kıldığımızda Allah'a olan sevgimiz, muhabbetimiz, aşkımız artacak ve amel yapmak kolaylaşacak ve günahlarımız azalacak. Allah'ı hakiki manada sevenlerden Rabbim bizleri eylesin. Çocuğa diyor ki annesi, aman bunu yapma, Allah seni yakar, çırpar, şöyle yapar, Allah böyle yapar. Çocuk zamanına bakıyor, o hataları yapıyor ama Allah onu yakmadı, yıkmadı, perişan etmedi. Ve diyor ki annem yalan söylüyor. Allah'ın böyle bir özelliği yok. Bu eğitim sisteminden vazgeçelim. Çocuklarımıza bak oğlum, bana karşı saygısızlık yapma. Lokman suresi 14. ayeti kerime ile Meryem suresindeki ayet-i kerimelerle ve Resulullah Efendimizin hadisleriyle muhatap olursun, Allah'ı kaybedersin. Allah'ını kaybeden adam da dünyayı kazansa hiçbir ehemmiyeti yok. Ebedi bir hayatını kaybeder. Demek ki Allah'ı kaybetmekten Allah'a sığınırız. Eğitimimizi düzeltelim ve Allah'ı kaybedenlerden olmayalım. Cennetin gülleri, Resulü Ekber'in bülbülleri, Allah'ın dostları.